RUSYA'DA tutuklu bulunan eski ABD piyadesiyle Amerika'da tutuklu Rus pilot Ankara'da filmleri aratmayacak bir operasyonla takas edildi. O takas sonrası Amerika ve Rusya Türkiye'ye teşekkür etti.
RUSYA'DA tutuklu bir Amerikalı asker, Amerika'da tutuklu bir Rus pilot. Filmleri aratmayan operasyonla Ankara'da takas edildi. İki mahkumun özgürlüğüne kavuştuğu anlar saniye saniye kaydedildi.
Her ikisinin takasıyla alakalı biz devreye girdik.
Rus pilot Konstantin Yaroshenko Amerika'da uyuşturucu kaçakçılığı yaptığı suçlamasıyla 20 yıla mahkum edilmişti. Amerikalı deniz piyadesi Trevor Reed de Rusya'da polise saldırdığı için 9 yıl hapis cezası almıştı.
Rusya ve ABD arasında aylar süren diplomasi trafiğinden sonra iki mahkumun takas edilmesine karar verildi. Operasyon Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayının ardından gerçekleşti. İki mahkumu taşıyan uçaklar arka arkaya havalimanına indi.
O takas MİT'in gözetiminde havalimanının gözlerden uzak bir kısmında gerçekleşti ve takas sonrası Rus ve Amerikalı yetkililer el sıkışarak ayrıldılar.
Bunun için Sayın Putin bize aynı zamanda bir teşekkürde bulundu. Bundan sonra da yine sıkı temas halinde olalım ve bu süreci olumlu şekilde neticelendirelim dedi.
Görüntüler başrolünde ünlü aktör Tom Hanks'in yer aldığı Casuslar Köprüsü filmini hatırlatırken Beyaz Saray Sözcüsü'nden de Türk ortaklarımıza teşekkür ederiz açıklaması geldi.